Maarif Vakfı geçtiğimiz yıl yurt dışındaki personeline ödediği yüksek maaşlarla gündeme gelmiş, eleştirilmişti. Bunun dışında AKP'li bürokratların huzur hakkı adı altında aldığı çoklu maaş kervanına bu vakıf da katılmıştı. Zira vakfın mütevelli heyeti, yönetim kurulu ve denetim kurulunda AKP'ye yakın isimler var. Eski Bakan, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Ayşen Gürcan, Gençlik ve Spor Bakanlığı Müşaviri Selim Cerrah, Esenler Belediye Başkan Yardımcısı Hasan Taşçı vakıftan huzur hakkı alıyor.
Bu yokluk, yoksulluk içinde hayallerini gerçekleştiremeyen çocukların annelerin babalarının verdiği vergiler Maarif Vakfı aracılığıyla ayda 60 bin liraya varan ücretler alan Maarif Vakfı öğretmenleri görevlilerinden bahsediyorum. En düşüğü 25 bin lira maaş alan dünyanın çeşitli ülkelerindeki Maarif Vakfı okullarına gidiyor.
Türkiye Maarif Vakfı üzerinden yurt dışında büyük bütçelerle eğitim kurumları açılırken Türkiye'nin köyleri ise okul bekliyor. AKP iktidarında önce köylerin sınırları değiştirildi, bir gecede mahalle oldu. Ardından 4+4+4 sistemiyle öğrenci yok denerek yaklaşık 20 bin köy okulu kapatıldı.
Köy okullarını kapatarak yapılan yanlış geç de olsa fark edilmiştir. Köylerimizde bir çocuğumuz yaşasa dahi eğitimden mahrum bırakamayız. Ülkemizi geleceğe hazırlamalıyız. Köylerde insanları tutmamızın, çiftçilerimizi kalkındırmanın son derece önemli olduğu bugünlerde Milli Eğitim Bakanlığı eğitime öncelenmeli, AK Parti hükümeti yaptığı hataları tamir etmelidir.
Sözcü'den Sultan Uçar'ın yazısına göre kapatılan köy okulları şu anda hayvancılık faaliyetlerinin sürdüğü köylerde ahıra çevrildi. AKP'nin iktidara geldiği 2002 yılında ülkede öğrencilerin %25'i köy okullarındaydı. Şu an bu oran oldukça düşük durumda.
Özellikle taşımalı eğitim modeli mahalle statüsüne dönüştürülen köylerdeki okulların birer birer kapanmasına neden olmuştur.
İktidar köy okulları için yeniden harekete geçti belki ama Milli Eğitim Bakanlığı 183 yeni okul ihalesinin 114'ünü maliyet artışı gerekçesiyle iptal etti. Bakanlık şu anda 40 bin köy okulu açmayı vaat ediyor. Eğitim yazarı Sultan Uçar'a göre bu okullara 40 bin öğretmen atamak yerine köylerde imamların eğitim vereceği medreseler kuruluyor.